Bugün 21 Ocak 2024 Pazar. Hoş geldiniz. PKK'nın resmi yayın organı RUDEV dün akşam İçişleri Bakanlığı'nın Kulp Kaymakamı Burak Akeller hakkında inceleme başlattığını duyurdu. Niçin derseniz kaymakamın cuma namazı kıldıran imamı uyarmasından. İmam hutbede Diyanet'in gönderdiği resmi metni sansürleyerek şehitlerle alakalı bölümleri okumadı. Kaymakam da bunun üzerine metne sadık kal diyerek müdahale etmişti. Böyle bir tabloda olması gereken kaymakam hakkında inceleme başlatmak değil, onu ödüllendirmek olmalıydı. Burak Akeller görevi gereği Diyanet İşleri Başkanlığı'nın metnine ve devlet adına toprağa düşen şehitlere sadakat istedi. Olan ise tam tersi. PKK yayın organı RUDEV bile şaşkınlıkla sevindirik olup haberi anında servis etti. Altını çiziyorum, Diyanet İşleri Başkanlığı kendi hutbe metnine sansür uygulayan imam için inceleme bile başlatmadı. Söyleyin, nedir bunun okuması ve açıklaması? Ayinesi laf değil de işse kişinin olanlar ortada. Devletin kurallarına ve şehitlerine sahip çıkanlar bizzat iktidar tarafından hedef alınırken karşı çıkanlarsa baş tacı ediliyor. Hayır öyle değilse biri çıksın Diyanet'in o imama takındığı suskunluk tavrını açıklasın. Bu fotoğrafın yorumu okuması şu: AKP iktidarı şehitler dahil hiçbir konuda samimi değil. Eğer olsaydı söz konusu imam çoktan meslekten atılmış olurdu. Evet, her konuda takiye söz konusu. Bu konuda sadece iktidar değil, İslamcılar da iki yüzlü. Ali Yalçın diye biri var. Memur Sen'in genel başkanlığını yapıyor. Dün kaymakamı hedef aldı. Şaşırmadım çünkü AKP'li Memur Sen Başkanı Ali Yalçın, İngiliz işbirlikçisi son Şeyhülislam Mustafa Sabri'ye hayranlığı ile biliniyor. Hep söylüyorum, dincilerde de PKK'lılar gibi devlete karşı peşin düşmanca bakış ve hükümler söz konusu. Ulan 22 yıldır devleti İslamcılar yönetmiyor mu? Öyleyken hala nedir bu düşmanlık? Söyleyin, o yiğit kaymakam için başlatılan inceleme sonrasında hangi görevli devlete sahiplenecek?
Bütün bunlar eşittir, İslamcılar devleti sabote eden güruh demek olmuyor mu? Yıllar yılı AKP ile dincilere olan itirazımızın öznesi işte budur. İslamcılarda klasik ezberler devlet dahil her şeyden önce geliyor. Öyle olmasa Büyük Britanya İmparatorluğu'na köpeklik yapan emperyal figür Şeyh Said'e hala sahiplenmezlerdi. Adamın Türk devletine isyanı, ihaneti kanıtlı, lakin AKP iktidarı onun adını bugün yollara, bulvarlara verebiliyor. Bakın dünyada Vatikan dışında inanç eksenli devlet yoktur. Hristiyan dünya gibi Müslüman alemde 55 ayrı devletten oluşuyor. Realite bu iken Türkiye'yi yöneten kadroların hala vatan kavramından anladığı seccadenin serildiği yer şeklinde. Değil vatan millet kavramından, günümüzün mutlak realitelerinden bile habersizdirler. Komünist Çin bile olguları okuyup yeni üretim ilişkilerine, üretim biçimlerine adapte olurken AKP iktidarı teknoloji yerine beton dedi. Zira kişisel rant ve komisyon orada. Tayyip Erdoğan rövanş bağlamında bazı İslamcıların kahramanı olabilir de Türk tarihinin kahramanı değil, olamayacak. 22 yıllık bilançosu her alanda çöküştür, tükeniştir, yıkımdır. Erdoğan'ın ekonomide beton dışında stratejik bir ajandası, stratejik bir hedefi hiç olmadı. Üçüncü Dünya Savaşı'nın konuşulduğu bugünkü süreçte bile Türk İslamcılarının tek hedefi hala Sevr'i yırtan Atatürk'ten rövanş almaktır ki bunun yorumu dincilerin emperyal enstrüman olmasıdır. Var olan küresel realitelerden hareketle hala ümmetçilik yapmalarının başka açıklaması yok, olamaz. Yine 22 yılda kanıtlandı, Türk İslamcılarının zerre bir donanımı, zerre bir vizyonu yok. Tayyip Erdoğan'ın bulduğu imkanları, muhalefetsizliği ve devlete tek başına hakim olma olayını mesela Süleyman Demirel elde etseydi, Türkiye bugün vallahi Almanya gibi olurdu. Tekrar ediyorum, Erdoğan'ın 22 senesine bakın. Betondan, ranttan ve devasa borçlanmayla halkın açlıkla yüz yüze gelmesinden ziyade bir şey göremezsiniz. Tarih ile kanıtlı. Devletler liderlerle yükselirler, aciz yöneticilerle çökerler. Osmanlı'yı beylikten imparatorluğa taşıyan ilk 10 hükümdarının lider ve idealist olmalarıydı.
Rusya'yı tükenişten kurtaran Yeltsin sonrasında Putin'in başkan olmasıdır. Cengiz olmasa Moğollar tarihte olabilir miydi? Tayyip Erdoğan seçim kazanma adına evet doğrudur, müthiş bir illüzyoncu. Lakin tarihe adını yazdıracak olumlu tek bir icraatı olmamıştır. Bir gün Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanıyım derken ertesi gün Haç Hilal Savaşı'ndan bahseder. Bir gün dış güçler derken ertesi gün Amerikan askerlerine dua ediyorum der. 100 küsür sene sonrasının Abdülhamit izdüşümü gibidir. Koltuğu, iktidarı muhafaza etme adına her şeyi yaptı ve yapıyor. Mesela Tayyip Erdoğan kin tutar diye kinci olarak bilinir. Öyleyken kendisi için yolsuzluk suçlamaları yapan Devlet Bahçeli'den Süleyman Soylu ve Numan Kurtulmuş'a kadar pek çok isimle gerektiğinde kucaklaşabildi. Ankara'da aday yaptığı Turgut Altınok bile 2014 seçimleri öncesi Erdoğan'a çok ağır sözlerle hücum etmişti. Bırakın onları, Tayyip Erdoğan siyasi fayda hesabı adına an itibarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na bile arka çıkabiliyor. Erdoğan'ın her zaman birinci önceliği iktidarını, koltuğunu korumak ve bunun için her şeyi yapmaktır. Türkiye'nin sorunu da böyle bir Tayyip Erdoğan'dan kurtulmak için alternatif yaratılamamasıdır. Üstelik gelinen noktada şartlar hazır. Onlarca milyon aile açlık sınırı altında yaşıyor. Dış politikadan güvenliğe büyük bir kaos var. Türkiye AKP sayesinde toprak yani Ege'de 18 adasını kaybetti. Keza Doğu Akdeniz'den dışlandı, resmen kovuldu. Aynı şekilde iktidarın yanlış politikalarıyla Suriye sınırında PKK devleti var edildi. Halbuki bu AKP hala Mart'taki seçimlerde iddialıdır. Bunun tek izahı, tek açıklaması muhalefetin olmaması. Türkiye'de iktidar gibi muhalif kadrolar da ikinci sınıf. Solda ve milliyetçi kesimde hiç olmaması gerekenler siyaset vitrininde. Tamamı ülke için değil, kendileri için siyaset yapıyor. Bugünkü yıkım tablosunda Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit gibi biri olsa Tayyip Erdoğan vallahi sokağa bile çıkamazdı. Tam bu noktada muhtemel siyasal seyri ve geleceği de öngörelim, resmedelim. Her taraftan ablukaya alınan Ekrem İmamoğlu'nun seçimde işi zor. Sadece İyi Parti ve komünistler değil, DEP Parti de ayak sürtüyor.
Esenyurt ile Adalar belediyelerini talep ediyor. Verilirse AKP bunu Ekrem İmamoğlu PKK'ya teslim oldu diye sunacak. Bu itibarla Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir şey yapamaz. Bu durumda da DEM Parti aday çıkaracak. 2019 seçim sonuçları ve matematikten hareketle İmamoğlu'nun işi zor. Hatırlayın, Ekrem Bey seçimi ilk turda 14.000 oy farkla kazanmıştı ki o dönem yanında İyi Parti vardı, HDP vardı, sol partiler vardı. Bugün onların hiçbiri yok. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kaybederse ne olur derseniz Cumhuriyet Halk Partisi kesin olarak bölünecek. Keza Meral Akşener de yenilginin sorumlusu olarak bitecek, yok olacaktır. Sonrasında ise merkez ve sağında yeni siyasi oluşum arayışları, çabaları başlayacaktır. Kısaca siyasetin geleceğine dair büyük belirsizlikler söz konusu. Tayyip Erdoğan ömrü olursa İmamoğlu kazandığı takdirde 2028'i alacağı gibi sonrasını da dizayn etmeye çalışacak. Noktalamadan birkaç ayrıntı haber daha dün ortaya çıktı. Uzaya gönderilen albay Alper Gezer Avcı'yı FETÖ casus diye ordudan uzaklaştırmış. Casusluğu yurt dışına çıktığında güya yabancı bir kadınla sevişmesiymiş ki o da soyut iddia. Fethullah'a soruşturma açan Devlet Güvenlik Mahkemeleri Savcısı Nuh Mete Yüksel'e komplo kurmak için pezevenklik yapıp kadın gönderen FETÖ'nün yaptığı alçaklığa bakar mısınız? Sorumlu olan sadece FETÖ casus örgütü değildir. Albayın casus denilerek Türk ordusundan atılmasında Tayyip Erdoğan'ın da imzası var. Evet, Türkiye'yi kim nasıl yönetiyor ortadadır, görüyorsunuz. Dün casus diye Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kovulan isim bugün Türkiye'yi uzayda temsil ediyor. İşte bu ve benzer şeylerden ötürü Tayyip Erdoğan asla devlet değil, sadece siyaset adamıdır. Bir başbakan ya da cumhurbaşkanı nasıl o duruma düşer? Hafize Gaye Erkan olayı ise kangrene dönüşmüş durumda. Yaşananlar ya da iddialar Türkiye'de kurum, hatta devlet kültürünün bitmesi olarak yorumlanıyor. Böyle bir ismin artık dünyaya, piyasalara ve de Türk kamuoyuna güven veremeyeceği aşikardır.
Gaye Erkan'ın amiyane tabirle balonu patlamıştır. Karizması yerle bir olmuştur. Son yaşananlar sonrası hem Merkez Bankası'na hem de ekonomik programa zarar vermeye başladı. Ankara'da söylenen Hafize Hanım'ın istifasının isteneceğidir. Bu durum sadece Mehmet Şimşek'e değil, Tayyip Erdoğan'a da eksi yazar çünkü göreve getiren onlardır. Araştırmadan, soruşturmadan Amerika'da banka batırmakla yargılanan birinin Merkez Bankası Başkanı yapılması, Türkiye'nin nasıl yönetildiğini gösteren bir başka vesikadır. Sonlandırırken videomu eşiniz dostunuzla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi zerre bir külfeti yok.